Göğüs ağrınız daha önce hiç yaşamadığınız bir tarzdaysınız. Daha önce bu ağrınız eğer ki beş dakika kadar sürüyorsa, e, özellikle minimal bir egzersizle merdiven çıkarken eforla artıyorsa, dinlenmekle geçiyorsa bu önemli bir göğüs ağrısıdır.
Hı hı.
Önemli bir semptomdur kalp için.
Hı hı.
Dolayısıyla mutlaka bir kardiyoloji e, muayenesinden geçmekte fayda vardır. Eğer ki göğüs ağrısı çok kısa saniyelik sürüyorsa, gelip gidiyorsa yani kalple ilgili olma ihtimali biraz düşüktür.
Hı hı.
Bir de göğüs ağrınızın tipik bir halk arasında göğüs ağrısı sol kola vurur denilir.
Evet.
Yani genel olarak olabilir. Onun e, ama göğüs ağrısı öyle kalıplaşmış herkesin ağrısı her biri kendine özgü bir şikayetle gelebiliyor. Hiç göğüs ağrısıyla olmadan hafif bir yorgunluk, halsizlik de bir önemli bir kalp hastalığının habercisi olabiliyor.
Hı hı.
Bazen sağ kolu da vurabiliyor ya da mide ağrısı zannettiğiniz hazımsızlık ya da işte çok yediğimizde düşünebiliyorsunuz.
Hı.
Bu da bir kalp hastalığının semptomu olabiliyor.
Aa, hiç aklıma gelmez mesela midem ağrıdığında kalple ilgili bir şey olabilir diye.
Evet. Evet. Bir de çok daha öncesinden hiç gidebildiğiniz mesafeyi çok zorlanarak yapmaya başladıysanız, kalp atışınızı hemen işte hissetmeye başladınız, başladınız. İşte kalp atışımı kulağımda hissediyorum.
Hı hı.
Bu da önemlidir. Ya da nefes nefese kalıyorum işte ayo <clears throat> çarşafımı değiştirirken işte ya da ikinci katta oturuyorum, ikinci kata çıkarken daha öncesinden sorunum olmuyordu.
Hı hı.
Artık birinci, bas, birinci katta kadar dinlenmek zorunda kalıyorum.
Hı hı.
Biraz dinleniyorum. Devam edince işte ancak öyle eve gidebiliyorum.
Hı hı.
Bunlar önemli bir ipuçlardır yani.
Hı hı. Peki mesela bazen kalpte ritim bozukluğu da olabiliyor.
Evet.
Ee, ama biz ritim bozukluğunu bazen panik atakla da karıştırıyoruz. Öyle olduğunda e, ritim bozukluğu fark ettiğimizde e, neye dikkat etmeliyiz? Orada nasıl anlıyorsunuz bir sıkıntı olduğunu?
Çok masum işte günlük hayatımızı ya da yaşam kalitemizi etkilemeyecek ritimsel sorun olabileceği gibi gerçekten çok ciddi hayatı tehdit eden ritim bozukluklar da olabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları ayırt etmek, hemen işte tanısını koymak, gerekli önlemleri almak gerekiyor. Bu durumda işte kişi nasıl bu önemli ritim bozukluğu olduğunu haberdar olmalı. Yani eğer ki bir ritim bozukluğu varsa, ya bazı insanlar işte şey yaparlar. Genellikle ritim bozukluğu, eğer masum ritim bozuklukları yaşam tarzlarıyla ilişkilidir. Uykusuz kaldıysa, çok kahve, çay, kafein tüketimi daha fazlaysınız veya işte bir enfeksiyon geçirdiyseniz veya işte kişinin özellikle genç yaşlarda kadınlar ise kansızlığı varsa, demir eksikliği varsa veya genel olarak toplumda tiroid hastalıkları fazladır, tiroid hormon bozukluğu varsa bu tür ritim, masum ritim bozukluklar görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ya da kalp atışında bir hızlanmalar görebiliyoruz. Bunları altta yatan nedenleri, yaşam tarzlarını düzelttikten sonra bunlar semptomlar Daha işte geriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Eski haline devam edebiliyor. Eğer ki bu kişilerde herhangi bir, özellikle daha önce ailesinde ani kalp ölümleri varsa, işte özellikle biz görebiliyoruz futbol oynarken genç futbolcular kalp krizi geçirdiğini düşünebiliyoruz.
Hı hı. Bir anda evet.
Ama aslında bunların çoğu, özellikle çoğu ölümcül genetik geçişli ritim bozuklukları olabiliyor.
Evet.
Brugada sendrom, uzun Q T sendromlar dediğimiz bu tür önemli işte ventriküler taşikardi dediğimiz ölümcül ritim bozuklukların şeyleri de alt gruplarıdır.
Hı hı, hı hı.
Bunlar özellikle işte şeyle, stresle tetiklenebiliyor, uzun açlıkla tetiklenebiliyor veya çok yoğun işte sıvı kaybıyla tetiklenebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu tür ritim bozuklukları ailesinde bir öykü varsa ya da işte kuzeninde, birinci derece akrabalarında varsa, kendisinde de çarpıntı hissediyorsa, kalpte düzensiz atışlar hissediyorsa mutlaka bunun e, önemli olup olmadığını bilmek, adını koydurmak adına kardiyoloji doktorundan e, muayeneden geçmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu öneririm.
Peki size ilk geldiler diyelim ki demin bahsettiğim gibi hani bir göğüs ağrıları var, kalp ritim bozukluğu var. İlk etapta hangi testleri istiyorsunuz? Yani E K G çekiliyor bildiğim kadarıyla. Başka neler yapılıyor geldiklerinde?
Tabii ki kişinin e, şeysi önemli, e, geçmişi çok önemli.
Hı hı.
E, kendi öyküsü, aile geçmişi. Tabii ki biz bazı laboratuvar testler çok önemlidir. Burada açlık kan şekeri önemli, kolesterol değerleri önemlidir, kan değerleri önemlidir, tiroid fonksiyon testi ve ürik asit de önemlidir.
Hı hı.
Bazen de işte son zamanlarda özellikle artık halk da bilinçlenmeye başladı. Burada plak testi var. Damar içindeki inflamasyon dediğimiz yangıyı da gösterebiliyor. Bunu bilmek gerekiyor.
Aa, onu ölçebiliyor muyuz damar içindeki inflamasyonu?
Ölçebiliyoruz. Tabii ki kan testiyle ölçebiliyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda lipoprotein küçük A dediğimiz L D L kolesterol dışı da damar içindeki birikip işte damar hastalığı neden olabilen kolesterol türünü ölçebiliyoruz.
Hı hı.
Bazen bu kötü kolesterolleri taşıyan alfa lipoprotein B dediğimiz değerleri de ölçebiliyoruz. Homosistein değerini bilmek gerekiyor. Bunları biz mutlaka risk faktörlerine göre ölçmek gerekiyor.
Hı hı.
Kişi ona göre e, yönlendirmek gerektiğinde tedavi etmek ve kontrollere gerektiğinde hangi periyotlarla çağıralım onu bilmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, En önemli şey bu hastanın metabolik hızı nedir? Metabolik parametrelerini bilmek gerekiyor. Açlık kan şekeri, üç aylık kan şekeri ortalaması da önemlidir. Eğer ki bu hasta obez, metabolik sendroma meyilli bir kişilik varsa mutlaka bu parametreleri de bütüncül olarak bakmak gerekiyor.
Hı hı. Tam da zaten onu soracaktım. Yani kişi eğer fazla kiloluysa, obezse, diyabetse, işte tansiyon rahatsızlığı varsa, kolesterol rahatsızlığı varsa ki Türkiye'de biliyorsunuz kolesterol konusu çok <laughs> olaylı böyle hani bir farklı düşünen e, hekimler de oluyor.
Evet.
E, bu, tabii ki bu hastaların kalp krizi riski veya kalp rahatsızlığı yaşama riski daha da fazla değil mi? Normal bir bireye göre onların çok daha dikkatli olması gerekiyor.
Tabii ki Tabii ki obeziteniz varsa, normal olması gereken ideal kilodan fazla kilonuz varsa bu nedir? Beden kitle endeksiniz yirmi beşin üzerindeyse her beş puan daha da riski arttırıyor.
Hı hı hı.
Dolayısıyla bu kişiler önemlidir. Aynı zamanda ailesel hiperkolesterolemi dediğimiz ailesel genetik içli kolesterol yüksekliği varsa bu kişiler risk altındadır.
Hı hı.
Ailesinde işte özellikle elli beş yaşından önce kalp damar hastalığı e, öyküsü olanlar varsa, kalp krizi öyküsü veya işte ani kalp ölümü veya işte bypass stent geçmişi varsa birinci derece akrabalarında bu kişiler risk altındadır ve erken ortaya çıkan tansiyon hastalıkları veya işte, işte kan şekerinin yüksek olması, insülin direnci, işte aşikar diyabetin olması, bunlar aslında metabolik olarak erken olarak işte metabolik e, sorunun erken ortaya çıkacağını, yaşam kalitenizin eğer dikkat etmezsek daha zor gidebileceğinizi ve aslında bunlar önemli bir parametrelerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz bunları özellikle işte üzerinde kişiye bireysel olarak her kişinin sorununu tek tek ele alarak yönlendirip gerektiğinde tedavi, gerektiğinde yaşam tarzını daha sıkı uygulama, uygulatıp e, takip etmeye çalışıyoruz.
Dolayısıyla yani ailemizde veya birinci dereceden yakınlarda bir kalple alakalı bir sıkıntı varsa e, önlemimizi alıyoruz, doktor, doktor kontrollerimizi aksatmıyoruz ve eğer bir obez veya e, diğer konularda diyabet, tansiyon, kolesterol gibi şeylerle alakalı da problemler baş göstermeye başlamışsa önlemimizi önceden e, alıyoruz ki biraz daha koruyucu olsun ve e, ileriki yaşlarda daha fazla büyük bir risk yaşamayalım.
Tabii ki.
Peki şeyi merak ediyorum, hani bu kadar yıldır Türkiye'desiniz, yirmi beş yıldır.
Hı hı.
Türklerin kalbi sağlıklı mı? Nasıl size gelen hastalar?
Tabii ki Türkiye'nin bulunduğu coğrafya çok harika bir coğrafya. Ben de çok severim. Dolayısıyla burada yaşamaya devam ediyorum.
Hı hı.
Aslında Türkiye'de sağlıklı yaşamak için herkes hiç zorlamaz.
Hı hı.
Her türlü besinsel kaynak vardır. Dolayısıyla eğer burada çok mozaik bir coğrafya Türkiye, etnik kökenleri çok farklı, alışkanlıklar farklı, beslenme tarzları, yaşam tarzları çok farklı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla tahmin edebileceğiniz gibi yani daha hayvansal ağırlıklı, kırmızı et veya işte daha inflamatuar besin kökenli yüksek beslenen bir coğrafik bölgede özellikle hamur ve gluten gibi <laughs>
Evet. Evet. Börek baklavadan vazgeçemiyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi size de.
e, enflamatuar e, besinlerle yüksek besleniyorsak bu da vücudumuzun her yerinde olabileceği gibi damar sağlığımız da etkileniyor. Yani vücudumuzun her organı çalışması için oraya bir atar damarın gitmesi gerekiyor. Atar damarında iç cidarın sağlıklı ve plaksız olursa bizim yaşam ömrümüz, kalitemiz o kadar iyi ve uzun olur.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu belirleyen şey aslında bizim beslenme tarzımız ve beslenme alışkanlıklarımız, kültürel işte şeyimiz, kodlarımız.
Kodlarımız diyelim, alışkanlıklarımız.
Tabii ki genetiği değiştiremiyoruz.
Hı hı.
Tabii genetikle değiştiremiyoruz ama genetik yaşam tarzıyla biraz daha modifiye edebiliriz. Epigenetik değişikliğine neden olabiliriz.
Evet.
Onun üzerinde daha erken ortaya çıkmasını geciktirebiliriz sorunlarımızın. İyi kendimize kilo kontrolümüzü yaparak, iyi beslenerek ve hareketli olarak kan şekerinin dalgalanması ve tansiyon değerlerinin dalgalanması veya işte yorgun, uykusuz, yorgun kalkması, bağırsak alışkanlıklarınızın işte kabız olması ya da ishal olması veya reflü şikayetlerinin şey artması veya işte vücut kitlenizde işte kilo alımınızın hızlanması, kronik yorgunluk, işte konsantrasyon bozukluğu, kronik enflamasyonun vücuttaki bir takım ipuçları bunlardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kronik enflamasyon devamında kronik enflamatör low grade steril bir enflamasyondur bu yangısal süreçte. Bunun altında tansiyon hastalığı, metabolik süreçte, şeker hastalığı, tansiyon ve şeker hastalığı, bunun bir sonraki aşama damar sertliği, plak oluşumu, plak oluşumu eğer ilerlerse kalp krizi veya kalp illaki daraltması gerekmiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bu damarlar genişleyebilir, anevrizma oluşabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer ki bu tür sorunlar varsa, eğer anevrizması varsa bu kişinin karın içi basıncının artmaması lazım. Bu damarlar patlayabilir yani.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ani ölümle karşılaşabiliriz. Bağırsak sağlığı mikrobiyotamızın dengeli ve düzenli olması gerekiyor ve onun için de bağırsak sağlığımızı ve gıdamızı iyi kontrollü ve çeşitli, tek tür olmayacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Kendi metabolik e, <clears throat> durumumuzu biliyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla işte yöresel ve etnik alışkanlıklar, beslenme tarzları çok önemli ama burada özellikle bazı bölgelerde çok erken yaşlarda hayvansal gıdalar erken başlanıyor.
Hı hı.
Özellikle sütlere veya bazı e, yabancı maddelere karşı alerji oluşuyor. Onu sindirmekle ilgili sorun vardır.
Hı hı.
Biz onu haberdar olmuyoruz aslında.
Hı hı.
En basit örneği de laktoz intoleransıdır işte.
Evet.
Çok erken başlanan işte bu sütü parçalayan, metabolize eden ferment, enzimin daha olgunlaşmadan biz dışarıdan yabancı bu süt proteinlerini almaya başladığın zaman süt şey süte karşı bir şey oluyor.
Hı hı. Yani anne bunu hamileyken içtiğinde mi bahsettiğimiz şey bebeğe de geçiyor?
Tolerans.
Daha küçük yaşlarda başlıyor dediğimiz.
Daha işte ek gıdaya geçilme şey, yani mesela şu an öncesinde başlarsa evet.
Öncesi daha. Hı hı. Altı aylıkken daha. Hı hı.
Tabii ki annenin mikrobiyotası da burada çok önemli.
Hı hı.
Bunun detaylı araştırmaları tabii ki var. Eğer bebeğe nasıl besin vereceksiniz?
Hı hı.
Anne tek çeşit besleniyorsa bebeğin mikrobiyotası. İlk o Şey anne sütüyle besleyen bebeklerde hangi çeşit mikro şey e, mikrobiyota ile beslen alındıysa ona göre bebeğin de mikrobiyotası oluşmaya başlayacak.
Mikrobiyotası. Hı hı.
Bebeğin de doğum şekli de burada önemli zaten.
Hı hı.
Sezeryenle doğuyorsa ya da normal doğumla doğuyorsa daha bakteri çeşitliliği fazla olacaktır ve daha sağlıklı bebek olacağını öngörüyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bunlar hepsi şey yani bilimsel çalışmalarla desteklenmiş verilerdir.
Tabii.
Dolayısıyla kabızlık hiç istediğimiz bir şey değildir. En basitinden de o bulunduğu yerde kolon kanser riskini artıyor.
Hı hı.
Ne kadar bağırsak anası genişlerse o kadar da orada gerginlik ve orada enflamasyon oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla kronik enflamasyon bir sonraki süreçte hücresel düzeyde değişiklik bu devam ederse kanserojen olma ihtimalini de arttırıyor. Yani
Hı hı.
kabızlık dolayısıyla çok istediğimiz bir şey değil yani.
Hı hı. Peki bizi izleyenlere, e, hem kalp sağlığımızı korumak için hem de mikrobiyotalarını korumaları için bu durumda, yani kabızlık problemi varsa da önerileriniz olabilir belki.
Evet.
E, bir de Moğolistan kökenli olduğunuz için, e, Türkiye'de belki hiç duyulmamış farklı şeyler vardır orada. Hani oradan bize belki ipuçları verirsiniz diye bir de onu sormak istiyorum. Nelerle beslenelim eğer, e, bir kalp krizi riski yaşamak istemiyorsak, felç ya da inme yaşamak istemiyorsak, mikrobiyotamızı daha sağlıklı tutalım istiyorsak? Biraz böyle combo bir soru oldu ama <laughs> hepsi mikrobiyota ilgilendiriyor.
<laughs> Evet, öyle oldu.
Doğal olarak da kalbimiz, kalp sağlığı.
Tabii ki. Evet, mikrobiyota çeşitli önemlidir.
Hı hı.
Sonuçta biz bunu sevmiyorum, bunu seviyorum derken aslında bizim biz bazı mikrobiyotamızı oradaki daha ödün ver, ödünç, ödüllendiriyoruz. Bazılarını da şey yapıyor, bir kenara itiyoruz.
Hı hı.
Tek çeşit yapmaya başlıyoruz. Dolayısıyla çeşitli olması gerekiyor, dengede olması gerekiyor. Burada en önemli şey bütün kronik enflamasyonu azaltmak için hayvansal kökenli proteinleri azaltmak gerekiyor. Eski yani şu anda metropolitan ve büyük şehirlerde sedanter bir yaşamda survival durumda olmayan bir yerde yaşıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ve aslında bütün sorunlar aslında enerji fazlalığından dolayı, gıda fazlalığından dolayı bunları yaşamaya başladık, hastalıkları.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz de yani insan oğlu bu günlerde bence çok açlıktan hastalık çok başına gelmeyecek. Çok Afrika kıtasında değilsek.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla fazla kalori, fazla enerji alımından dolayı hastalık oluşuyor. Dolayısıyla e, hayvansal kökenli protein dediğimiz kırmızı eti iyice azaltmak lazım.
Hı hı.
Burada bir şey vereceğim. Haftada iki porsiyon öneriyoruz aslında biz kardiyologlar olarak.
Hı hı.
Bu porsiyon, bir porsiyon yüz gram olduğunu düşünürsek haftada iki yüz gram kırmızı et.
Hı hı.
Yani diyetinizde bunu nasıl kullanmak kişiye aittir. Bunu da her gün e, yani alabilirsiniz. iki yüzü bölerek alabilirsiniz veya işte iki gün e, yüz yüzde alabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, ek olarak vücut için esansiyel olan besinleri mutlaka alması gerekiyor. Burada mineraller var. İşte potasyum vücutta üretilmez, potasyum içerikli e, besinleri alması gerekiyor.
Hı hı.
Bu da koyu yeşiller, brokoli, ondan sonra şeyler, ıspanak, pazı gibi şeyleri mutlaka alıyor olmanız gerekiyor.
Ispanak pazı gibi şeyler. Brokoli. Hı hı.
Diğer yandan da omega üç ve omega altı, omega dokuz gibi esansiyel yağ asitlerini de alıyor olman gerekiyor. Burada balık tüketmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani balık haftada iki porsiyon tüketmek gerekiyor. Bu da yağlı balık mutlaka olmasını tercih ederiz.
Peki hep şey derler ya, hani istediğin kadar bilmem kaç kilo balık ye, yine de o omega üçü alamıyorsun yeteri kadar, olması gereken vücuda vücudun ihtiyacı olduğu kadarını alamıyorsun. Dolayısıyla hep bunu e, aslında hap olarak söylüyorlar alın diye.
Şimdi <laughs> rahatlıkla biz, biz burada rahatlıkla alabilirsiniz esansiyel yağ asitlerini.
Balıkla alabilir miyiz gıda olarak?
Haftada iki porsiyon balık tüketiyorsunuz.
Hı hı.
Ek olarak hap şeklinde ya da kapsül şeklinde almanız çok şart değil. Kapsül tek başına balık yağı değildir.
Hı hı.
Özellikle E F A'ya, D F A yani şey içeriklerine bakmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ona göre karar vermek gerekiyor. Ee, balı sürekli işte supplement olarak işte hayat kapsül şeklinde alması gerekmez. Yani eğer doğal yolda, evet ala bu imkanın varsa doğal yoldan mutlaka bağırsak sisteminizi çalıştırarak alması gerekiyor.
Hı hı. Doğal yoldan da gıda olarak alabilirler yani. Hı hı. Hı hı.
Ee, diğer bir e, besin, beslenme şekli özellikle su. Suyu hiç ihmal etmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle bayanlarda işte iki buçuk litre kadar su içmesi gerekiyor. Erkeklerde de üç buçuk litre kadar günde su tüketmesi gerekiyor. Bütün bu kas fonksiyonu, hücre fonksiyonu ve bağırsak fonksiyonu için, bütün metabolik hızımız için bu su miktarı çok önemli.
Hı hı.
Bunu alışkanlık haline getirmek gerekiyor.